Can yine bülbül oldu, can yine bülbül oldu, har açılıp gül oldu, medet medet medet. Har açılıp gül oldu, göz kulak oldu her yer, göz kulak oldu her yer, her ne ki yok var oldu, medet medet medet. Her ne ki yok var oldu. Ferhat bugün ben oldum, Ferhat bugün ben oldum. Varlık dağını deldim, medet medet medet. Varlık dağını deldim, şirinime varmaya, şirinime varmaya. Her canibim yol oldu, medet medet medet. Her canibim yol oldu. Gönül o bahre daldı, gönül o bahre daldı. Dilim tutuldu kaldı, medet medet medet. Dilim tutuldu kaldı, girdim anın zikrine, girdim anın zikrine. Azalarım dil oldu, medet medet medet. Azalarım dil oldu.